Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir kapısüsü yapacağım. Bu kapı süsünü elimde olan malzemelerle yapmaya çalışacağım. Elimde daha önce aldığım 20 santim çapında bir halka vardı. O halkayı yine daha önce yapmış olduğum çantadan artan kağıt iple sıkıca sarıyorum. Kağıt ipin ucunu halkaya silikon yardımıyla sabitledim. Sıkı bir şekilde hızlı hızlı sarıyorum. Kağıt ipi şöyle bir yumak haline getirdim ki halkanın içerisinden geçirmek daha kolay oluyor. Aralarda boşluk bırakmamaya çalışıyorum ve sıkı olmasına özen gösteriyorum. Dediğim gibi ben bu halkayı Eminönü'nden almıştım. 20 santim çapında ve fiyatı da 4 TL'ydi. Yakın bir zamanda aldım. Sarma işlemini bitiriyorum. Başladığım noktaya geldiğim zaman yine silikon yardımıyla ipin ucunu yapıştırıyorum. Boyunu kısalttım ve silikonla sabitledim. Daha sonra elimde olan makrome ipleri vardı. Bunlar yine başka bir projeden artmıştı. O yüzden boyları yaklaşık olarak eşit. Herhangi bir kısaltma yapmıyorum boylarında. Ortalama 1 metre gibiler. Tabii siz daha kısa da yapabilirsiniz, daha uzun da yapabilirsiniz. Şu şekilde yapıyorum. Makrome yapmayı biliyorsunuzdur. İki ucu birleştiriyorum. İpin orta noktasını buluyorum. Halkanın etrafından geçirip oluşan çemberden iki ipin ucunu tekrar geçiriyorum. Ve böylece makrome iplerini halkaya sabitlemiş oluyorum. Çok basit bir işlem. Videoda da görüyorsunuz zaten. Makrome örmek isteyenler de makrome işlemi bu şekilde başlıyor. Yaklaşık olarak sanırım 20 tane bu şekilde ip geçirdim. Tam sayıyı bilmiyorum, saymadım. Bu da yine sizin zevkinize kalmış. İsterseniz daha az kullanabilirsiniz ya da daha fazla kullanabilirsiniz. Ama ben bu şekilde gözüme iyi göründü. Hızlı hızlı geçirdim. Keşke gerçek hayatta da bu kadar hızlı bir şekilde <laughs> yapabilsek. Sonuncusunu da yapıyorum.
Ve ben bitirdim makrome iplerimi. Şöyle bir elimle kontrol ediyorum. Dediğim gibi boylarına hiç takılmıyorum. Çünkü kapıyı astıktan sonra karar vereceğim. Süsleme işlemi için pampaslarım var. Onları kullanacağım. Buğday başağım var, onu kullanacağım. Kuru çiçeklerim, kozalak, ahşap gibi malzemeler kullanacağım. Kullandığım bütün malzemelerin doğal olmasına dikkat ediyorum. Çünkü birbiriyle uyum sağlıyorlar o zaman. Malzemelerimi yapıştırmadan önce şöyle bir elimle tutuyorum. Bir hayal ediyorum. Eğer hoşuma giderse yapıştırıyorum. Ve ben büyük olan pampasımı sol tarafa yapıştırmaya karar verdim. Silikonu sıkıyorum. Elimle tutarak, yardımcı olarak onu oraya yapıştırıyorum. Uzun olan çubuklarını sonradan kesiyorum gördüğünüz gibi. Sağ tarafı da biraz daha ince bir pampas yapıştırıyorum. O uç kısmına bakmayın çünkü onu sonra kısaltacağım. Araya bir yere tutturuvereceğim. Bütün tüylerin yapışmamasına dikkat edin ki havalı dursun. Gördüğünüz gibi kısalttım. Silikon sıktım ve onu da yapıştırıyorum. O taraftaki pampaslar gözüme az gözüktüğü için diğer pampasımı da onun üzerine yapıştırmaya karar verdim. Daha sonra buğday başaklarımı kullanıyorum. 3 tane buğday başağımı kısalttım boylarını. Hepsini bir araya getirdim. Bir demet halinde halkamın üzerine yapıştıracağım. Ama onları da sabitlemek için halkayı sardığım iplerden artmıştı. Onunla bir güzel bağlıyorum sıkıca. Şöyle bir iplerimin boyunu kısaltıyorum. Fazlalık durmasın. Ve ne tarafa yapıştıracağıma karar vermeye çalışıyorum. Sol tarafta daha çok hoşuma gidiyor. Silikonumu sıkıyorum. Ve buğday başağımı da oraya yapıştırıyorum. Bu dizme işlemi tamamen size kalmış. Ben örnek olması için bu videoyu çekiyorum.
Şöyle bir yaptığınız aksesuara uzaktan bakın. Çok daha iyi görürsünüz. Yani nerelerde eksik var, nerelerde fazla var, neyi nereye yapıştırmanız gerektiğine daha iyi karar verirsiniz. Elimde 3-4 tane kozalak vardı. Gördüğünüz gibi orada bir çirkin görüntü oluştu. O görüntüyü kapatmak için kozalakları oraya yapıştırmaya karar verdim. Orta noktası. Ve kuru çiçeklerim var. Birkaç tanesini kesiyorum. Onlardan da minicik bir demet yapıyorum. Ve hangi tarafa yapıştırmam gerektiğine yine karar vermeye çalışıyorum. Onu da şöyle sıkıca bir bağlıyorum. Bakın yapıştırmadan önce yine denemeler yapıyorum. Sağ taraf mı, sol taraf mı? Ve bence sağ tarafta daha hoş durdu. Minicik bir silikon sıkıyorum. Ve çiçeğimi üstüne yapıştırıyorum. Yalnız lütfen silikon kullanırken dikkat edin. İlk sıktığımız zaman çok sıcak oluyor. Parmağınızı birden bastırırsanız yanabilirsiniz. Oraya da bir tane kozalak yerleştirdim. Bir tane de yanına koyduğum zaman dışarıdan satıcılar <laughs> geçiyor, kusura bakmayın. Sesleri geliyor olabilir. Birkaç tane daha kuru çiçek eklemeye karar verdim. Şöyle bir bakıyorum. Evet, yeri hoşuma gitti. Oraya da bir tane silikon sıkıyorum ve çiçeğimi yerleştiriyorum. Hemen yanına bir tane daha. Bence çiçeklerim de yeterli oldu. Şöyle bir yine uzaktan bakıyorum. Son olarak makrome iplerime boncuk geçirmeye karar verdim. Ahşap boncuk yine. İplerimi de genelde kozalakların altından çıkan ipler olmasını tercih ettim. Boncuğumu geçiriyorum. İstediğim noktaya geldiği zaman bir düğüm atarak sabitliyorum. Düzenli bir şekilde yapmıyorum bu işlemi. Aşağılı yukarılı istediğim ipe, yani aralarda boşluk bırakarak Gördüğünüz gibi bir düğüm atıyorum ve boncuğu sabitliyorum. Bu işlemi karışık bir şekilde devam ediyorum. Arkadaşlar bu benim ilk ses kaydım. Bir hata yaparsam kusura bakmayın. Umarım beğenirsiniz. Ben 9-10 tane boncuk kullandım. Tabii kullanmak zorunda da değilsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış dediğim gibi. Ben orada böyle boncuklarla bir hareket olması güzel olacak diye düşündüm. Belki ileride çıkarırım, bilmiyorum. Şu anda bu şekilde hoşuma gitti. Ve kapı süsüm aslında bitti. Kapıyı astıktan sonra dediğim gibi iplerimin boyunu keseceğim. Ayarlayacağım. Ve bu şekilde elimizdeki malzemelerle güzel bir kapı süsümüz oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenirseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.